Selamünaleyküm YouTube. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ee, bugün Welcome to the Game'in yeni oyunu Dead Signal ile karşınızdayım.
Of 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 of.
Oyun hakkında bir bilgim yok. Sadece kameradan mameradan bir şeyler izlediğimizi biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Bizimkiler biraz biliyor, Eray'la Zeze.
Vallahi kafayı yedirtecek bana bu oyunu ya. Amını siktiğimin oyunu ya.
Ee, bakalım neler olacak. Yeni düzenli korku oyunumuz hayırlı uğurlu olsun. Ben bu oyunu bitirene kadar oynayacağım. Bugün Dead Signal'le yeni bölümüyle karşınızdayız. Bakalım bitirebileceğiz mi? Neler yaşayacağız?
Ulan Mazlum Mert. Ah be kardeşim benim be. Ah be canım kardeşim.
bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on, bin on bir, bin on iki, bin on üç, bin on dört, bin on beş, bin on altı,
Harbi lan biz bir ara bin on, bin on bir falan diye sayıyorduk hani gerçekten öyle sayınca oluyor diye.
bin on yedi, bin on sekiz, bin on dokuz, bin yirmi, bin yirmi bir, bin yirmi iki, bin yirmi iki, bin yirmi dört, bin yirmi beş, bin yirmi altı, bin yirmi yedi, bin yirmi sekiz, bin yirmi dokuz, bin otuz. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ben bu oyunu gelecek yayın bitiririm.
Orada gece biter bence de.
Evet, evet, bu gelecek oyuna biz bitiririz bu oyunu. Bugün Allah'ın izniyle Dead Signal'ı bitireceğiz. Bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Bir sorun var size. Kapıyı biz kilitledik ama acaba şifre değişti de fark etmemiş olabilir miyiz? Ha? Bugün ekiple beraber Dead Signal'ı bitiriyoruz. Finaldeyiz. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi Del Falco'dan kurtar ya Rabbim. Reflekslerimizi samimi eyle. Bitti bugün. Bugün bitti.
Ne oldu ya?
Hep aynı şeyler bak. Hep aynı şeyler.
Sevgili YouTube, hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün Dead Signal'in final bölümüyle karşınızdayız.
Yarın bitiyor.
Öyle bir lafla
Son final iki.
Bakalım bugün neler yaşayacağız. Bugün finalimiz var. Allah'ın izniyle.
Son final iki mi abi?
Son final iki.
Ne oldu ya?
Ne? Ama biz az önce kalktık. Nerede görmedik yine ya? Sikeceğim ya.
Gölge vardı herhalde o zaman. Bence. Evet.
Ananı sikerim lan.
Ananın
Bugün Dead Signal'in yeni update'i çıktı. Zor modda oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Of. Ben bakın arkadaşlar bunlar vallahi derdim değil. Benim en büyük korkum ne biliyor musunuz? Ben bu oyunu oynarım sabaha kadar. Ya siktir git ya amına sok. Zor mod zor ya. Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube. Dead Signal'in en zor modunda <laughs> Kratos Kratos'u görüyor mu artık? Bezmiş oyundan amına koyayım, yatmış buraya. <laughs> Yeniden karşınızdayız.
Yarın da biter mi o zaman abi?
Bence bu arada yarın ben full de Dead Signal oynamayı planlıyorum. Bence bitiririz. Evet, cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Herkese iyi seyirler diyoruz. Dead Signal'in büyük final bölümüyle karşınızdayız.
Hiçbir şey de yok zaten.
Ya ananı sikeyim senin gibi oyunum be. Orospu çocuğu ya. Ben bitireceğim bugün ya.
Aa koşu koş.
Ben bu oyunu bitirmek istiyorum, bitireceğim. <laughs> Allah'ım ne olur. Allah! Vallahi arkadaşlar gelecek bölüm artık final. Cümleten selamın aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Dead Signal'in inşallah final bölümüyle karşınızdayız. Bana ayar mayar yaptırmayın, bana ayar yaptırmayın. Aaaa!
Işık kapalıyken aynen erkek Noir hızlı gelir.
Yarram kafası erkek Noir.
Evet.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Bekle amına koyayım. Bekle. Mahallede milletin evine lazer tutar gibi bekle ya. Bekle daha bekle. Bekle daha bekle. Daha bekle bekle sen. Ananı s**. <laughs>
Zaten benim gördüğüm şey biri klipten bakabilir mi chat?
Ben bakıyorum. Yok.
Abi.
Kapı kapalı. Şurada da bir şey yok. Asansör düştü.
Gerçekten bugün çok şanssızız.
Bu saçma sapan bir şey geldi. Oyun crash yedi. Ama öyle. Yani mükemmel gittiğimiz ellerde yaşadığımız şeyleri siz görüyorsunuz arkadaşlar. Siz şahitsiniz yani. Yalansa yalan deyin ya. Yalansa yalan deyin kardeşim. Dead Signal'in büyük finaliyle karşınızdayız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bugün gerçekten artık finali göreceğimize inanıyorum. Hani bugün gerçekten şans bizden yana gelirse artık bitireceğiz. Her bölümü final diye açtım. Bak her bölümü final diye açtım. Ve sekiz bölüm falan oldu herhalde. <laughs> Yani gerçekten final erişsek millet inanmayacak. Büyük final. Zamandan feci problem yaşatıyor o. Yani ciddi derecede zaten oyunun sahibi de yazmış ya. Onu yüzde bir yapacaksın diyor kardeş. Yoksa olmaz diyor yani. Çok önemli diyor. Adam kendisi söylüyor. Oyunu yapan adam.
Ya bence bir şey olmaz. Ama
Abi şu an ya yeter ya.
ama ciddi misin şu an ya?
Aa, ne oldu? Düşmedik mi? Abi yeter be.
Basamadım. Basamadım.
Aa.
Abi.
Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Bitireceğim ben bugün bu arada. Şu an oğlum harbi kendimden geçmişim lan. Bitireceğim ben bugün bu arada. Şu an gayet güzel. on. Abi!
Abi.
Ee,
Bunu masaya koydum. Mouse oynadı. Ananı sikerim. Yumruğu. Ben hırslı adam. Ben gece beşe kadar da oynayacağım. Ne diyorsunuz? Açalım mı açmayalım arkadaşlar? Karar verin. Aç diyor. Herkes aç diyor.
ben, ben yapmak istiyorum. Açalım abi direkt yani.
Açtım hadi go amına koyayım.
Zor
Ay yok oluyordu
Düşme ne
olacak stamina
yani.
olur düşme.
gidince.
Ne olur ya. Ne olur lütfen ağlarım ya.
Ama ciddi misin ya? Ama
Herkese iyi seyirler. Bak bu ihtimal yüzde bir olduğuna kimse beni inandıramaz arkadaşlar. Bir günde yüzde bir ihtimalle şeyin beş kere bana denk gelmesi, ben böyle bir şey yok kardeşim.
ama ciddi misin ya?
Abi ya.
Ama
Herkese iyi seyirler diliyorum. Dead Signal'in büyük final bölümüyle karşınızdayız. Dead Signal. <laughs> Abi götümü sikeceğim ya, götümü sikeceğim.
Ay.
Çok hızlı bulmalıyız abi. yirmi dakikamız var.
evet. Yapış abi yapış. Abi son on dakikamız devam. Çok hızlı. Takır takır at. Paket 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 ileride.
Paket var. Paket var.
Paket, paket abi sağ.
Hayvırı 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 ileride.
Nerede nerede?
Geride. High value.
Burada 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 burada.
Hemen karşıda
Yapıştır.
Tamam
Devam.
high value.
devam ettim. Var mı bir şey göremedim. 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 Bak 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 kan. Suspicious
Kan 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 kan
Kan.
reportladım.
kan yapıştır.
Buzlu devam.
Devam ettim.
Buzlu devam. Buzlu devam.
Var mı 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 bir şey görebilen var mı?
Buzlu devam.
Cam etraf kapalı, bir şey göremedim. beş dört. Göt korkusu işte. Bu göt korkusu işte. dört üç iki bir
Kalk abi.
Devam
sıfır tamam devam
Yok
devam devam.
ettim.
devam.
Bir tane kalktım hemen. Bir tane kalktım hemen. Hemen geldim. Var mı etraf?
Buzlu devam.
Yok hiçbir şey.
Buzlu devam.
Otur amına kodumu. Ki burada bitirecektik, iyi izleyin. Yerinde otur. Hemen odaya bakıyorum bir tane sağ.
Buzlu devam.
beş dört üç iki bir sıfır gelmedi, devam ettim.
Devam devam abi boş ver.
Devam devam devam.
Devam.
Sola gittim, devam ettim. Var mı bir şey göremedim. Lova aldım. Bir şey var mı? Yok. Devam ettim. Bir şey var mı? Yok. Amını siktim. Geliyorsan gel. Ananı
Evet onu.
Gör abi gör bir şey olmaz.
sikerim seni.
Gör.
Orospu çocuğu var mı lan bir şey?
Siktir et onu da siktir et.
Yok. Devam et.
Gör devam.
Bir şey gördünüz mü? Yok. Bir şey gördünüz mü? Görebilen var mı? Yok. Bir şey gördünüz mü?
Yok.
Görebilen var mı? Yok. Bir şey gördünüz mü?
Yok.
Görebilen var mı? Yok. Bir şey gördünüz mü? Göremedim. Bir şey gördünüz mü? Göremedim.
Yok.
Suspicious check.
Geldi.
Hayır dedim.
Paket paket paket.
Paketler.
Bak. sekiz olduk. sekiz olduk bak. sekiz. sekiz amına koyayım. sekiz. Devam ettim.
Abi biraz daha hızlı.
Var mı bir şey? Var mı şey? Var mı şey? Var mı şey?
Yok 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 devam devam biraz daha hızlı.
Var mı şey? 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 Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Ya Rabbim ne olur. Ya Rabbim ne olur.
Ne olur.
Ya Rabbim ne olur. Ne olur Allah'ım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Devam devam abi devam boş ver.
Var mı bir şey?
Devam.
Boş ver devam.
Var mı bir şey? Var mı bir şey? Var mı bir şey?
Çek edelim.
Ne olur. Göremiyorum. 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 Allah'ım hayır. Allah'ım hayır. Ne olur. Ananı sik. Bunu bu arada <laughs> göremiyorum.
Devam.
Var mı bir şey? Var mı bir şey?
Çek edelim.
Ne olur. Göremiyorum. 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 Allah'ım hayır. Allah'ım hayır. Ne olur. Ananı sik. Bunu bu arada bir sonraki harbi bitiririz.
Ama bu zor bot.
Bitireceğim bu oyunu. Bitirdiğim zaman da burada oturacağım.
Evet. O son el çok eğlenceliydi.
Sevgili YouTube, hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün Dead Signal'in final bölümüyle. Of. Bitecek. Bitecek abi, bitecek. Bitecek ya. Bitireceğiz ya. Direkt net söylüyorum bakın. Bir yayın daha deniyorum. Bir daha da sike.